Arkadaşlar merhaba. Antakya Belediyesi Eğitim Birimi Tarih Zümresi olarak karşınızdayız. Covid on dokuz döneminde uzaktan eğitim projemizle sizlere destek olmaya çalışacağız. Tarih konularını da belli ritmik sıralar halinde sizler için hazırlamaktayız. Ben tarih öğretmeni Gülçin Ezer.
Ben tarih öğretmeni Enver Gezer.
Ben tarih öğretmeni Hüseyin Altunoğlu.
Konularımızı sizlere genel Türk tarihi, Osmanlı tarihi, İnkılap tarihi, Çağdaş Türk ve Dünya tarihi olarak sınıflandırdık. Konularımızı anlatırken slaytlarla beslemeye, görsel materyallerle zenginleştirmeye de gayret ettik. Sizlerden ricam kısa notlar tutarak çalışmalarınızı desteklerseniz faydalı olacaktır. Zaten tarih bilgisini e, esaslıca depolamanın öncelikli koşulu da mutlaka not tutmaktır arkadaşlar. Durdurarak notlarınızı alabilirsiniz. Zaman içerisinde birbirimize ulaşacağımızdan da eminim. Sorularla mutlaka konularınızı besleyin. Ee, unutulmaz hale getirmek için de kısa aralıklarla haftalık olabilir, aylık olabilir konu tekrarlarınızı yaparak dediğim gibi deneme sınavlarıyla konularınızı kalıcı hale getirmenizi tavsiye ederim. Seneden seneye konu dağılımı değişeceği için konu seçmeden e, birbirleriyle bağıntıyı kurarak çalışmanızı da önemli belirtmek istiyorum arkadaşlar.
Hocamızın da dediği gibi her sene farklı Ö S Y M tarafından farklı soru, tarzda sorular gelmekte sevgili arkadaşlar. Ve konu dağılımı da buna göre değişmekte. Ağırlıklı olarak Osmanlı Devleti'nin e, kuruluşu ve devam eden beylik süreci daha çok ağırlıklı olan konular olarak değerlendirilirken ilke ve inkılap konularını unutmamak gerekiyor. E, hocam sadece Atatürk ilke ve inkılapları konusuna çalışsam ve ona göre sınava girsem yeterli gelir mi? Hayır sevgili arkadaşlar, burada dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Evet, Atatürk ilke inkılaplarından soru fazla gelebiliyor. Ancak diğer konuları da unutmayalım. Özellikle ilk Türk tarihi, Türk İslam tarihi ve bunun yanında Osmanlı Devleti, Osmanlı Devleti'nin kültür ve uygarlığı, on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı uygarlığı dediğimiz en uzun yıl olarak geçer sevgili arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Onun haricinde zaten Atatürk ilke inkılapları dersinde göreceğimiz konulara da ağırlık vermemiz gerekiyor. Yani şöyle bir şey değerlendirelim sizinle. Tarihi bir bütün olarak ele alalım, konu konu parçalayalım, buna göre çalışalım. Ama bu konudan soru gelmez, bu konudan soru gelir mantığıyla çalışırsak bize zarar verebilir. Bundan dolayı her konuyu mümkün mertebede sınavda çıkacakmış gibi çalışalım. Ve bu sınavda çıkacakmış gibi çalıştığımız esnada sevgili arkadaşlar eminim ki biz başarılı olacağız. Ve bu konuları birer birer çalıştıktan sonra muhakkak muhakkak tekrara gidelim ve konuyu bir bütün halinde tam tarih teşekkülü itibariyle tek çatı altında toplayalım.
Arkadaşlar unutmayın ki tüm azimle çalışmalarınız hayalinizdeki üniversiteyi belirleyecektir. Hayalinizden vazgeçmeyin. Sabırla, kararlılıkla dersinizi çalışmaya ve bizi dinlemeye devam edin. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.